Hukuki Haklarım programından merhaba. Daha önceki programımda maske takmama cezasına itirazın nasıl yapılacağını anlattım. Kendisine ceza yazılanlar tarafından soru yağmuruna tutuldum. Elimden geldiğince soruları cevapladım. Benim de yazarlığını yaptığım hukukihaber.net sayfasında bu konuyla ilgili bir mahkeme kararı gözüme çarptı. Bu konuda yeni bir program yapıp sizi bilgilendirmeyi kendime vazife bildim. Maske takmama cezasına itiraz ederken bu mahkeme kararını dayanak gösterdiğinizde itirazınızın kabul görebileceğini öngörüyorum. Kararın tamamını sizinle hem sözlü hem de yazılı olarak videomun açıklamalar kısmından paylaşacağım. İptal kararı Bolu Sulh Ceza Mahkemesi tarafından verilmiştir. Mahkeme başvurucuyu haklı bularak para cezasını iptali yönünde karar vererek gerekçesini sosyal devlet olgusuna dayandırmıştır. Bu gerekçenin içeriğini size lafzıyla aktarmak istiyorum. Anayasamızın 13. maddesi gereğince temel hak ve hürriyetler anayasanın ilgili maddelerince belirtilen sebeplere bağlı olarak ancak kanunla sınırlanabilir. Bu sınırlamalar anayasanın sözüne, ruhuna, demokratik toplum düzenine ve laik cumhuriyetin gerekliliklerine ve ölçülülük ilkesine aykırı olamaz. Yine anayasamızın 15. maddesinde temel hak ve özgürlüklerin ancak savaş, seferberlik veya olağanüstü hallerde milletler arası hukuktan doğan yükümlülükler ihlal edilmemek kaydı ile kısmen veya tamamen durdurulabileceği yazılıdır. Yine anayasamızın 19. maddesinde hiç kimsenin hürriyeti ve güvenliğinin mahkeme kararı olmadan kısıtlanamayacağı, zorunlu hallerde kısıtlansa bile 24 saat içinde hakim onayına sunulması gerektiği düzenlenmiştir. Yine anayasamızın 23. maddesinde yerleşme ve seyahat hürriyetinin ancak kanunla sınırlanabileceği öngörülmüştür. Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun 64. maddesi salgın hastalıklara ilişkin tedbirleri düzenlemiştir.
Bu tedbirlerin hiçbirinde maske takma zorunluluğu yoktur. Kaldı ki böyle bir zorunluluğun olduğunu kabul etmesek bile, Anayasamızın 2. maddesinin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sosyal hukuk devleti olduğunu öngördüğü, sosyal devlet olma ilkesinin ise ekonomik olarak bir yükümlülük getirdiğinde bu yükümlülüğün devletçe karşılanması gerektiği açıktır. Yine anayasamızın 56. maddesi sağlığın korunmasını devletin ödevi olarak göstermektedir. Maske takmanın maskenin amacına uygun olarak kullanılması halinde 4 saat süre ile aynı maskenin kullanılabileceği, dolayısıyla ortalama bir insanın ev dışında 3 tane maske değiştirmesi gerektiği, bunun da kişiye belirli bir mali külfet getirdiği, yine anayasamızın 73. maddesi gereği mali yükümlülükler ancak kanunla konulur, kanunla kaldırılır. Hem sosyal devlet olma ilkesi hem de getirilen zorunluluğun mali külfet getirmesi gereği devletin kişi başına her gün 3 tane maske sağlama zorunluluğu olduğu anlatılan anayasa ve yasa maddeleri gereği olduğundan yasaya uymayan idari para cezasının kaldırılmasına karar verilmiştir. Bolu Mahkemesi'nin verdiği bu karar kesinlikle çok yerinde bir karardır. Şöyle ki ceza kesmek sorunu çözmez. Başka çözümlerin bulunması gerekir. Pandeminin ilk aylarında devletin dağıttığı maskelere pek kimse ulaşamadı sanırım. Ve dağıtılan paketlerde haftalık 5 maske mevcuttu. 5 maskenin bir haftada bir insana yetmeyeceği aşikardır. Yetmediği gibi haftalarca bu maskelerin dağıtılması beklenildi. İnsanlar zaten bu salgın sebebiyle işsiz kaldılar. Gelirleri azaldı. Karşılaması gereken ihtiyaçlarının arasına bir de maske ihtiyacı eklendi. 50 adet maskenin 50 liraya satıldığını hepimiz gayet iyi biliriz. Bu maskeleri uzmanlara göre sık sık değiştirmemiz gerekiyor. Günde en az 5 adet kullanmamız gerektiğini varsayarsak, aylık maske bütçesi 150 lirayı bulmaktadır. Ve aileler bir kişiden oluşmamakta. Her bir şahıs için 150 TL aylık Allah bilir ne kadar bir masraf çıkaracaktır. Belki devlet büyüklerimiz için bu masraf büyük bir masraf olmayabilir. Fakat dar gelirli vatandaşa büyük bir külfettir. Programımı burada bitiriyorum. Haksız yere kesilen cezaların iptali dileğiyle hoşça kalın, adalet ile kalın.